Aynen. Radiant.
Radiant o amına koyayım.
Tamam biliyorum işte. O ikisi arkadaş işte. İkisi aynı anda maçıma denk gelmişti. Yanıma gelmişti.
Öyle saçma bir sistem var işte.
Radiant'ı dövünce sana fazladan K P vermiyor mu oyun?
Hepsi burada kanka. Hepsi burada.
Oy, hepsi burada.
Hepsi burada.
Ve canım yirmi dokuz. Ben e, pusmam lazım hemen.
Hareketleri kısıtlandı.
Ora nere ben mi?
Kapattım da bana...
Yavaş yürüyün.
Ayakta kalan son oyun.
Ay indiremedim ya.
Ah be, birini indireysin bari.
Çok güzel pusmuştum. doksan vurdum ama bir canı var zaten.
Spike yerleştirildi.
İşte abi dedim ya, savunma zor işte. Hepsi birden geliyor ya aynı sayıda. Biz onu yapamıyorduk işte ama.
Arkandan geldi biri.
At ona. <laughs> Zaten öleceğini biliyordu zaten, dedi bari bıçak at. Bir şeklimiz olsun.
Bir soktu böyle parmağı amına koyayım.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz. Birbirinizi kollayın.
Parmakçı ya.
Şimdi adamlar Vandal çekecek. Biz Ghost oynuyoruz. Ya aile beyi Allah mı koruyor beyler ya Allah aşkınıza. Mesela A'ya ben gidiyorum. Bence gene C'ye gelecekler ama aldılar ya.
Yine aynı kanka, yine aynı, döndüm hemen.
Tamam. Kır şunu, yardım et.
Hareketleri kısıtlandı.
Ya siktir git orospu çocuğu ya. Yüz vurmuşum.
Ya böyle şey mi olur? Sikerler. O
Gençleştim resmen.
A F K mı lan o lavuk?
değil, vurdu ama.
Dön dön dışarıdan dön.
Belamı sikti sen A F K diyorum.
İçeriden dön içeriden. İçeriden dön.
Şuradan döneceğim abi.
Bomba düştü lan.
Spike B'de düştü.
Hadi helal, çok iyi.
Bomba düştüyse tamam. Benim altı canım var, ben bir şey yapamam.
Bomba düştü orada, gel. Tam gitme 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 orada.
Orada orada orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok vurdum lan.
Ah be oğlum, bıçakla koşma amına.
doksan vurdum. Canı yok, canı canı. Allah.
Sizin açma kapama tuşunuz yok.
Toparlarız ya.
Ölmemeye dikkat edin.
O biraz zor ya. Savunma zor dedim ya.
Bir silaha hayır demem.
Gene iki A, bir B, iki C yapalım. C var zaten B'deki direkt bizim base'den döner bence. Ama işte nereden anlayacağız?
Adamlarda Viper falan var ya. Zor alırız. Yine burada biri. Biri burada.
Spike A'da düştü.
Spike düştü. Hepsi A, hepsi A.
Bariyer yerleştirildi.
Yani Spike A'da çünkü.
Hemen dönelim. Hemen hızlıca dönelim. Yoru B C'de diyorum. Haberiniz olsun.
Biri onların base'inden dönse iyi olurdu. Spike alıp dönmüş de olabilirler yani. Ama A kuruyorlar, A kuruyorlar.
Orada. Buraya dikkat.
Kuruyor.
Bir düşman kaldı.
Adamla bakıştı anasını satayım reis.
Spike A'da düştü.
Yoru şeydeydi galiba ya.
Ağacın yanına dikkat. Ha tamam.
Teyze adam ya.
Uğraşma kanka, niye uğraşıyorsun ki? Uğraşma ama. Zaten Spike sizde.
Uğraşma şansa bala sıkar.
Gösterme, gösterme. Gösterme reis. Gösterme. Gösterme, bırak.
Aynen sike sike gelecek zaten.
Allah'ından bulsun.
Sikse alamaz. Şöyle smoke attım, korkutayım onları.
Güzel one tap koydum ha oyunun başında ikisine.
Onu gördüm, bayağı iyiydi. Ben bir bokumu yapamadım ama. Koyayım. Anca iki yüz yetmiş hasar yemişim zaten.
Son otuz saniye.
Bitti gitti.
Helal.
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarasını halledebilirim. Şifa lazım.
Oluyor yani.
Duvar arkası yemiş olabilir işte. Reis sen şeye git, C'ye git, C'ye. üç kişi A'da yapmayalım. iki C, bir B, iki A.
Tamam.
Her zaman böyle olacak. Aslında bizim de çok göstermemiz lazım Sky, biliyor musun?
Ses sensörü aktif.
Birini indireceksin ya, hemen geri çekilelim.
Hmm. İndiririm ben şimdi.
<coughs>
O zaman sana saldım. Bende Spectre var çünkü.
Dinlemedeyim.
Geliyorlar.
Bura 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 bura. Ananı sikeyim, şu an
Tepede Sage.
Dönüyorum.
çok kötü durumda.
Sis atıyorum.
Oy.
Gözükme.
Ölme ölme ölme.
Gözükme. Gelme B'den kanka.
Ben ağacın orada pusacağım da inşallah kapıyı açmazsam çıktım. Valla buradan girecekler gibi bak.
Burası.
Şuradan.
Reis sen arkaya baksana.
Ben şu ağacın yanında pusuyorum. Evet geliyorlar, beni bilmiyorlar.
İnşallah güzel.
Ya siktir git orospu çocuğu ya.
Spike A'da düştü.
Amına kodumun çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bekleyin istiyorsanız.
Orada var mı yoru? Ona göre atacağım.
Ayakta kalan son oyun.
Arka.
Arkaymış bizim base.
Spectre'yi bırak elinden ha.
Spike nerede? Spike nerede?
Önünde önünde direkt önünde.
Gördüm.
Son otuz saniye.
Sesleri salıyorum.
Çok kötü yerim ya, dur.
Sumo yuvara.
Geliyor, tut.
Vursan ölür ha.
Oyalayayım.
Son on saniye.
Bırak bırak bırak.
Kaç kaç.
Artık siksen kuramaz zaten. Siksen kuramaz. Kaçayım da şu köşeden vurmasın piç.
Aa geliyor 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 geliyor. Pışıyor amına koyayım. Oğlum göster. <laughs> Vay amına koyayım.
Ananı sikeyim ya. Neyse ele aldık, ele aldık.
Nişan al ve ateş et.
Teselliye bak.
Bu kadar basit aslında.
<laughs> Tamam, iyi iyi.
Çektim operatörü sikerim amına koyarım. Tutarım tek başıma bence.
Abi O P, O P çektiysen buraya gel. A'ya gel. O P A yeri zaten.
Oğlum buradan da ku- kumluk alanı çok güzel görüyor lan.
Abi burası uzak ya, uzak mesela. Burası O P yeri zaten. Şuraya geç. Hani göster, bura bura.
Dinlemedeyim.
Orada değil. Oradan iyi göremezsin. Buradan her yeri görürsün.
Kısa bir doğa yürüyüşü. Ses sensörü aktif.
Böyle aynen.
Ayağım uçtu ananı sikeyim.
Tamam, Spike sende Vandal var, bende Vandal yok. Ben B'ye gideceğim.
C var.
Büyük ihtimal hepsi C gelecek ya.
Döneyim mi?
C var zaten.
Ben sana haber vereceğim. Hepsi C abi galiba. Arkana gelecek.
Arkanıza ışınlandı.
Reis arkanda. Arkana bakıyorum ben. Çıktı gibi vuracağım onu ben. Ha, sen zekiysen biz de çakalız lan. Orospu çocuğuna bak.
Reis gel böyle can vereyim.
Geliyorum. Eyvallah.
İkisi de pusuyor. İkisi de pusuyor. Hayır hayır. İkisi de orada pusuyor. Ah be.
Bir düşman kaldı.
Spike. Spike hala onda.
Hay ananı.
Bin botunu at abi. Şey Reis bin botunu at. Bence yok.
Yo yo çıkma.
Bomba dostum yolda.
Aynen bence de. O zaten onunla uğraşacak.
Çıkma çıkma.
Helal.
Helal.
Bir yerde O P var.
Ben kap.
Arkanda.
O P'yi alın. Ah.
Dans etmek istiyorlarsa
Operatör oynayan varsa atarım.
İste silah vereyim.
var mı?
Atarım ben tutarım. Ne istiyorsun? Vandal mı alayım? Ay ananı sikim ne aldın?
Oğlum bu nasıl bir silah lan?
Oğlum kime gitti benim silah?
Al al.
Ee benim operatör kime gitti amına?
O P sende abi zaten. Bu silah kimin amına koyayım?
Silah var, sağ ol.
Ha oldu herhalde.
Ya tamam.
Tamam tamam. Sen istiyor musun?
Hani bana silah. Reis bana alsana. Ulan geçti.
Ghost'a gitti amına koy.
Orada.
Ulan ben klasik kaldım lan.
Abi. Ben de klasikte belki
Hepsi burada. Dönelim hemen hızlıca.
ben de bir umut klasikte bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Tut. Eray.
Ya tepeye çıkıyor ya, ayar oluyorum ya.
C yok.
A'da tepede gene Sage.
Oo tepede lan.
Seni kurtaramadılar.
Onun silahını alayım, silahını alayım. Ya Spectre ne ya? Oy orada düşmesem var ya öleceğim.
Geliyor, tut.
Ay adam sana ne vurdu amına koyayım.
Arkadan mı geliyor biri?
Bir düşman kaldı.
Düşürdüm Spike'ı.
Spike A'da düştü.
Tamam ananı sikeyim adam orada.
Sağında.
Tamam gösterme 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 gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu. Gittim mi sandınız?
Sike sike.
Açıyorum gel amına koyayım.
Puşta.
Sike sike ben pushlayacağım çünkü benim öleceğim yoksa ben. Sen öldürme ben öldüm lan.
Bana ne amına koyayım.
İki saniye bir.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamış?
Öldüreceksen bari bir saniye önce öldüreydin ama.
Bir silaha hayır demem.
<laughs>
Vallahi.
Teşekkürler.
Neyse ya. Neyse ya. Oğlum iyi çeviriyoruz ha bak. Neyse iyiyiz iyiyiz. Ananı sikeyim en sonuncu benim mi? A- ağlayacağım.
Chamber O P ile kilitledi ya işi.
O zaman ben smoke atmıyorum abi. Sen O P'yle bakıyorsun çünkü.
Bakalım neredeler.
Dinlemedeyim.
Siktir et orospu çocuğu yalandan
Hepsi burada gene.
Spike A'da düştü.
zehir atıyor amına koyayım.
Kör oldu kör oldu orası.
Orada ibneler iki üç kişi var orada.
Spike A atıyorum.
Spike burada, Spike bize Spike. Ya kör oldum. Ay size attım.
Yer yerleştirildi.
C var bir tane.
Aa adam burada köşede pusuyor, köşede pusuyor.
Sensörü at. Sensöre takıldı. Eğlenme sırası bende.
Salak amına koyayım bak kendini sıkıştı. Oğlum bu salak lan duvar kurdu oraya. Abi sen askerlikte de mi O P kullanıyordun?
A'da düşman var.
Oy.
Ya amına koyayım çocuğu.
Güzel vurdu piça.
Ayakta kalan son
Ay.
Lan.
oyuncu.
Anla ki anla ki anla ki.
Bunu niye verdik biz ya? Gaza mı geldik amına koyayım?
Beleş yeri verdik ya.
Yalandan verdik amına koyayım.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Evet para sıfır amına koyayım. Hmm, ekonomi yarrak gibi abi.
Ben geçeyim mi C'ye bu sefer?
O P de düş. Ben o zaman A'dayım. Ağacın orada gene
Sen
Geç olur olur.
pusacağım.
de ama gel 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 sen de gel sen de gel sen de gel.
Tamam.
C bir kişi oynadı önceki el, bu el bilmiyorum. Oynar mı?
Oğlum hepsi A'ya gelse var ya ya. Ben hiç sikim yapamam. Ve hepsi burada amına koyayım. Hepsi bura, hepsi bura, hepsi bura. Pustum ben.
Geliyorum.
Bekliyorum.
Amine.
Şuradan gelsinler hadi ya. Aa, yani bayağı ses var burada.
B geliyor. Dönüyor.
Ne yapıyorsun sen?
Spike B'de düştü. Biri daha gitti.
Ne oldu lavuk?
Bir düşman kaldı.
Pushlamayın, gerek yok.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Bu neydi şimdi?
Sky attı temizlik başarılı.
Benim ulti yine boşa gitti amına koyayım.
Dolduruyorum.
Hadi gidelim. Ölmek için bizi bekliyorlar.
Vandal atayım isteyene, operatör çekeyim ben. İsteyen var mı? Attım.
Silah var.
Yerde.
Tamam iyiyiz. on bire iki.
Bu eli verirsek var ya meftayız ama ekonomi çöp.
Benim ekonomi iyi ya. Şeyde Deadlock da iyi. Sky da iyi. Biz alırız sizde bir dahaki el. Yetiyor herhalde.
Ses sensörü aktif.
B.
Ge Yine A gelirse sikerim ha.
Hareketleri kısıtlandı.
Tamam hadi güzel var.
B mi? Dönelim mi?
Hmm.
Oğlum sniper var bende, orada oynanmaz ki sniper ya.
Dinlemedeyim.
Bana da çakacaksın kanka onunla. Kır kır kır.
Hepsini duyacağım.
Sky sen mi yedin onu?
Kır kır.
Yok.
Aha.
Aa dönüyor, yavaştan dönüyorlar lan.
C'de düşman görüldü.
Dönüyorlar dönüyorlar. Sen git sen git sen git dönüyorlar. C'ye git sen.
Abi salak gibi var ya. Kuzu gibi geliyorlar ya.
Düştü düştü aşağı.
Şahin uçtu.
Abi bana niye attın onu? Beni vuracak.
Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Bela sal, bela sal, bela sal, bela sal.
Spike B'de düştü.
Nerede lan o yarram?
Bela sal ne, ben oyunu kazanmaya çalışıyorum belanın amına.
Ya vurma lütfen. Nerede lan o?
Spike burada.
A'da o, A'da, A'da dur. Lütfen ben vurayım onu.
Dur önden ben gideyim de.
Yalanını sikeyim.
Ora nere lan?
Spike burada.
Senin can verme skillin yok mu ya?
Orada.
Bende yok.
Nerede lan bu?
Hadi ya.
Şuraya dikkat et.
Aa burada, burada, burada.
Be, be- bende full patlayıcı var.
Kör oldum lan.
Bela.
Oy!
Son sayı.
Mermi sıfır kaldı.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Bende o kadar para çok ki yere vandal attım. Skinli vandal aldım aslında.
Yerdeki vandalı ben aldım.
Beyler ekleyin. Bir dahaki el oynayacaksanız ekleyin beraber gidelim.
Ayıp ediyorum birader, gel sana açılatayım.
Olabilir bu arada. Girecek miyiz Yusuf biz?
Ben girerim, ben gece üçe kadar oynayacağım.
Tüm gücünü göster.
Pazarı bekleyeceğim.
Valla ben yarın sabah işe gideceğim. Üçe kadar girmem de.
Ses sensörü aktif. Orada.
Hareketleri kısıtlandı.
Burası boş gibi, C'diler mi?
C var, C var. C var. İki kişi var. Daha fazlası var mı bilmiyorum. Seyirci duvar atmış girişe. Base'in o tarafa.
Burası.
Bu da buraya şey attı.
Sorun çözüldü. Kaçış yok.
Bu ne yapıyor ya?
Dinlemedeyim.
Yine mi döndü lavuk?
Döndü döndü bunlar A döndü. Büyük ihtimal. Ben bakacağım, siz gelmeyin hepiniz.
Ben operatör alayım ya şeyden. Bizim base'e bırak.
Dönmemiş kanka.
Oradalar mı? Oradalar mı?
Hmm. Kill bekle.
A da bu.
Hepsini bulacağız.
Oo, Odin çekmiş.
Üçü gitti.
Bir düşman kaldı.
O Odin'i anan amına sokarım böyle işte.
Spike B'de düştü.
Hazır.
Helalsiniz lan siz.
Elinize sağlık, çok iyiydi.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Ölmeyeceğimi sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Artı yirmi dokuz verdi. Dur, Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.